Şeref. Aa Defne. Defne sen uyandın mı? Ben seni uyuyorsun sanıyordum anneciğim ya. Şeref bunları sana getirdim. Aa kardeşin uyanmış ya. Ben onu uyuyor sanıyordum. Sadece sana getirdim o yüzden. Defne sana kalmadı anneciğim. Küsme ya. Defne Zeynep ne yapacağız şimdi? Defne Zeynep çok üzüldü. Şeref kardeşine paylaşır mısın? Çikolatanı verseydin birazcık bari Şeref ya. Ben çıktım ikinize de alırım anneciğim. Defne Zeynep. Defne Zeynep. Tamam ama bir şey söyleyeceğim. Abin seninle paylaşsın mı?
Hayır.
Nasıl paylaşmasın? Paylaşabilirsiniz bence.
Hayır.
Neden istemiyorsun?
Abim alma.
Ona da alacağım ama değil mi?
Hayır.
Olmaz ki ama öyle. Ama o şimdi yiyecek, onunki de bitecek. Seninle paylaşacak ama şimdi Şeref paylaşırsın değil mi?
Hayır.
Paylaşmayacak mısın? Defne Zeynep paylaşmayacağım diyor ya. Ne yapacağız şimdi? Sana şekerle çikolata kalmadı anneciğim hiç ya. Defne Zeynep.
Balon bile kalmadı.
Balon da kalmadı. Bir tane balon var. Bak burada şişmiş balon var. Olur mu Defne Zeynep? Al.
Hayır.
Aa, bunu da kabul etmiyor Defne Zeynep ya. Yenisini ben sana nereden getireyim şimdi? Yok ki anneciğim evde. Ne yapacağız şimdi? Nerede var? Orada yok ki anneciğim. Olanı da abine verdim. Olanı da abinde anneciğim ya.
Bana ver.
Ne yapacağız şimdi Defne Zeynep?
Vermeyeceğim.
O zaman şöyle bir şey yapalım. İki abur cubur, birini sen ye birini sen ye. Bir şeker ye ya da çikolata ye. Olmaz mı?
Hayır.
Defne Zeynep olur mu öyle?
Olur.
Gözlerinizi kapatın.
Hayır.
Ay düştü Şeref yere ya Şeref. <laughs> Şimdi gözlerinizi kapatın. Ben size abur cubur seçtireceğim, tamam mı? Şimdi bana abur cuburları ver anneciğim. Tamam. İlk sen seçeceksin. Gözünü kapat. Gözünü kapat. Defne Zeynep geç abinin arkasına.
Ben yemek istiyorum.
Artık hangisini seçerse bilmiyorum. Dur. Düştü Şeref. Bir dakika dur anneciğim. Geride dur sen birazcık. Geriye git, ben sana uzatacağım şimdi. Kapat gözlerini bakmadan ama. Sakın bakmıyorsun. Ay düşürdüm yine ya. Bu kırılacak şimdi Defne Zeynep. Seç Şeref bakalım ne seçeceksin? Aa hepsini aldı Defne Zeynep ya. Hepsini aldı. Defne abinin hepsini seçti. Bir tane alacak sandım. Şeref nasıl hepsini seçtin? Defne Zeynep ya ne yapacağız şimdi? Aa Defne küsme ya anneciğim. Küsme. Defne Zeynep bak yok orada. Yok gördün mü anneciğim ya? Ne yapacağız şimdi? Düşeceksin anneciğim in artık orada. Ne? Yok ki orada bir şey anneciğim. Balon var sadece. Aa bir tane balon vardı unutmuşum. Al bu da senin balonun olsun. Ama abur cubur yok Defne Zeynep. Ne yapacağız şimdi? Tut elimi. İn aşağıya. İn aşağıya. Şeref hadi bölüş kardeşinle. Hadi.
Vazgeçtim.
Nasıl? Verecek misin? Defne Zeynep bak vereceksin. Çikolata istiyor. Aa, o da şeker istemiyor. Defne Zeynep. Hayır Defne Zeynep. Bak abin seninle paylaşıyor, şekeri al o zaman.
Şekeri sevmiyorum.
E neyi seviyorsun?
Çikolata seviyorum.
Ama abin çikolata istiyor. Ne yapacağız?
Hayır.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Tamam mı? Ver Şeref şimdi. Balonlar zaten belirli kimin, tamam mı?
Şimdi ben.
Tamam sen gözünü kapat. Açarsan vermeyeceğim ama sana, tamam mı? Gözünü kapat. Kapa gözünü. Gözünü kapat. Bekle. Kapa. <laughs> Defne Zeynep gözünü açık. Şeref gel kardeşinin gözünü kapa. Bekle. Kapat gözünü. Görmesin. Heh, seç bakalım. Bir tane seç. Elini uzat. Uzat elini. <laughs> Defne. <laughs> Şeker çıktı sana. Defne Zeynep ya. Kızma ama Defne Zeynep sana şeker çıktı. <laughs> Tamam gel bir daha yapalım. Gel Şeref bir daha yapalım, tamam mı? Şeker açılmış neredeyse Defne Zeynep. Gel bir daha <laughs> yapalım. Küsme gel gel. Gel gözünü kapat, otur aşağı otur. Şeref kardeşinin gözünü kapat şimdi. Şeref kardeşinin gözünü kapat. <laughs> Defne seç bakalım. Al. <laughs> Defne sana yine şeker çıktı ya. <laughs> Defne sana şeker çıktı. Ne yapacağız Defne Zeynep? <laughs> Gel bir daha yapalım. Gel tamam. Gel bir daha. Hadi gel arayalım bakalım var mı buralarda dolaplarda ya. Burada yokmuş Defne, elin sıkışmasın. Bakalım bunun içinde olabilir mi acaba? Defne Zeynep belki bunun içinde vardı. Dolapta mı? Bakalım dolapta var mı? Bak yok Defne Zeynep dolabın içinde anneciğim ya. Ne yapacağız? Şeref oralarda da yok değil mi? Ya sanki buralarda vardı, ben yanlış mı hatırlıyorum Şeref? Olabilir mi acaba buralarda? Defne Zeynep ya. Üzülme şimdi buluruz varsa. Tamam mı anneciğim? Aa, kızma ama Defne Zeynep. Kızma, buluruz şimdi varsa. Ama yoksa yapacak hiçbir şey yok Şeref. Ne yapacağız şimdi, kardeşine kalmadı. Çok üzüldü ya. Defne Zeynep. Kızma kızma. Niye kızdın bu kadar? Sinirlenme, üzülme. Ben şimdi sana bulacağım, merak etme. Vardı bir yerde, hatırlıyorum ben. Defne ya. Vardı hatırlıyorum buralarda. Aç bakalım. Defne bak gördün mü? Sana da şekerli çikolata çıktı şimdi ya. Çocuklar gördünüz mü? Kavga etmenize gerek kalmadı. Bakalım ikinizin de şekeri var mı? Tamam ikinizin balonları da var. Çok iyi. Defne Zeynep bak sana da çikolata buldum. Gördün mü anneciğim?
Ne?
Bunlar.
Ne yumuşak?
Bunlar.
E tabi çikolata yumuşak olacak anneciğim, normal değil mi sence?
Bu yumuşak.
Yok canım, o yumuşak değildir. Kırıldı mı acaba? Bakayım Şeref, senin şekerin kırıldı mı ya? Seninki çok düştü oradan oraya. Şeref senin biraz kırılmış olabilir anneciğim, tamam mı? Defne Zeynep bak gördün mü abinle sana çikolata çıktı. Sakın bir daha üzülme, tamam mı? Çünkü ben hatırlıyorum vardı ama uyuyorsun sandım ben seni. Ama uyanmışsın meğerse. Kim sakladı o çikolataları oraya?
Ben de.
Doğru söyle Şeref, sen mi sakladın?
Ben de saklamadım.
E kim sakladı orada, unuttu o zaman?
Babam
Yoksa baban mı sakladı Şeref?
Babam iş yerine giderken bir tane abur cubur yemeği keşfetti.
Sonradan Sonradan yerim diye koymuştur belki.
Evet.
Defne Zeynep ya baban koyduysa onu oraya.
Oraya koydu.
O zaman baban gelince ona ne yapalım?
Tamam.
Kışkırtma yapalım mı?
Ben söyleyeyim mi?
Ne yapalım?
Buz kabı koyalım. Kaysın.
Düşer ama Şeref.
Düşsün.
Çok çok canı acır.
Düşsün.
Yoksa başka ne yapalım Defne Zeynep?
Kafa uyurken ona su dökelim.
Ne? Uyurken su mu dökelim? Çok sinirlenir Şeref baban öyle bir şey yaparsa.
<laughs> Gel gel de dökelim öyle bir şey.
Kızar babam bize. Yok yok.
Koyup ayağına.
Ne yapalım?
Fare koyup ayağına.
Fare mi koyalım? Bak o olabilir aslında.
Anne bir şey diyebilir miyim?
Efendim Şeref.
Bence,
Ne yapalım başka Defne Zeynep?
Söyleyeyim mi?
Ne yapalım?
Bence.
Ne var fikrinde? Nasıl kışkırtalım babanı? Korkutalım onu ya.
Nasıl söyleyeyim mi?
Balon mu patlatsak?
Maskeler bir yerde olması lazım. Onunla maskelerle korkutulur.
Maske takıp korkutabiliriz. Evet Şeref. Ya da balon patlatabiliriz. Bu balonları
Kafatası.
Balonları şişirelim, tamam mı? Ondan sonra patlatalım kapının arkasına. Tamam, baban gelince yapalım. Çok güzel fikir, tamam mı? Hadi abur cuburlarımızı yiyelim şimdi çocuklar. Abur cubur bak Defne Zeynep. Hadi bakalım açın yiyin.